Merhaba arkadaşlar, bugün Hexxit'in 4. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yine Emre ile Ahmet var.
Aynı ekip.
Evet, aleykümselam. Bu bölümde maalesef
Aynı ekip dedim ya.
ne?
Aynı ekip.
Selamünaleyküm anladım ben.
<laughs> Aleykümselam diyor. Neyse.
Ben de selamünaleyküm anladım lan.
Neyse selamünaleyküm diyeyim bari bir de.
<laughs> Aleykümselam bak. Evet arkadaşlar, burası bize yetmemeye başladı yer olarak. Iron Golem'i buraya emanet ederek başka bir yer arayacağız.
Yani elveda bu eve.
Evet ama yine geleceğiz buraya, waypoint'e çaktım.
Yani herhalde
Ya git, ben bir daha gelmeyiz buraya.
benim itemleri görmedim oğlum. Burası benim mekan.
Aynen, burada bir sürü mekan itemler var. Neredesiniz? Evet arkadaşlar, yeni bir ev arayışı içinde çırpınacağız.
Şu sen yerini bildiğim dediğin yere gidelim.
Evet, şu ileride bir şey vardır, kale. Çok büyük böyle, o büyük kalelerden. İçinde Walker'lar var, çok güçlü onlar.
Ya şimdiye kadar gördüklerimizden güçlü olanlar.
Aynen, şimdi o...
Hani man ne? Sen şuradaymışsınız.
Hadi gidelim. Evet, orayı alacağız.
No abi.
Işıklandıracağız. Oraya bir şey spamlanmasın. Bol bol oraya şey koyarız.
Yalnız ışık kaynağı yok.
Işık kaynağı. İşte Nether'a gideceğiz bu bölümde ya da öbür bölümde. Evet arkadaşlar, bu da benim pantolonumun özelliği.
Öbür
Suyun üstünde yürüyebiliyorum. Bu sayesinde. Emre nerede?
şu değil. Aa ben seni kaybettim Cenk. Aa buldum. Galiba.
Emre biraz geride kaldı ama yetişir bize. Patam patam. Yani burada bir sürü hayvan da varmış. Öldürürüz, yeriz.
Yürü ya sen bırak hayvanı hayvana.
Şurada hemen Ahmet şu tarafta. Şurada tuzak vardı. Orada blaze'ler falan var.
Ha, çok uzak değilmiş aslında.
Çok uzak değil harbi. Hemen şurası. Şurası. Biz de balına bulduyduk. Heh. Şurası Ahmet.
Şu, sürekli şurası Ahmet diyorsun.
Sanki gösteriyor da şurası diyor.
Gösteriyorum şöyle vurarak gösteriyorum. Şurası Ahmet diye.
Oh chat. Az daha şeyi düşüyorduk değil mi?
Evet.
Kanyon.
Ahmet burada diamond falan da varmış. Kırıyorum diamondları.
Yerin üstünde mi?
Ha.
Yanardağ Cenk galiba. Yo direkt şey çıkmış da.
Yanardağ olsa. Aa, buradan kazmışız herhalde. He, bir kez geldiydik ya buraya. Geberdiydik salak gibi.
Buraya gelmemiştik.
Lan bir kere geldik.
Bir kere geldik geberdik ya salak gibi. Evet arkadaşlar. Emre sen neredesin?
Bilmiyorum ki siz ne tarafta gittiniz.
Biz kuledeyiz. Seni görüyorum ben.
Ha, görüyorum.
Ahmet sen neredesin?
Ha.
Bir dakika bir yıkılmış bir kule buldum.
Ya orası boş amınım ya. Evet, rest in peace Emre. Ölmüşsün burada. XP'lerin hala burada. Aldım.
Neylerim oradaymış?
XP.
Animal ne taraftasınız? Ha.
Ben şeyin içindeyim. He, oradan.
Gördüm.
Heh. Emre de geldi, Ahmet de geldi. Evet, buraya giriş yapıyoruz. Büyük bir savaş olacak.
Ben Ahmet'i göremiyorum lan. Ha gördüm.
Şöyle yapayım, ayarlayayım.
Aa. Emre was slain by Walker.
Evet, Walker'lar. Walkers.
Aa, benimki nerede?
Evet, ama burada içeride bizimkiler. Ben burada, sen de şurada öldün.
Yürüsene oğlum.
Dikkat edin.
Kırma lan. Kendi adıma bakacaktım lan.
Evet, hemen üstümüzde bir ev var.
Hayır hayır.
Bu evin içinde sandıklar falan da var. Çekil de. Kimse. Ya bir çekil Ahmet de şuradan hemen ben kendime yol açayım.
Bir bana da yol aç oğlum. Abi
Açtım, yol açtım.
ben çıktım bile.
Hadi çıktım, yukarıdayım.
No, çıkamadım. Yol nerede Cenk? Ha.
Ben evin üstündeyim. Şimdi evin içine gireceğim. Ben evin içindeyim.
Dur bak.
Heh.
Ha, etler falan var.
Et falan yemek mi var?
Yani ben yaratıkla karşılaşamadım.
Fazla yok etmiyorum, burası bizim evimiz olacak.
Burası çok karışık lan.
Aynen be. Bence burayı ev yapmayalım. Aa, açlık vuruyor lan bana, inanabiliyor musun?
Bana da.
Ha, yemek var burada.
Sadece burayı fethedek hacı.
Olur. Aa, ben ilk düşmanımla karşılaştım.
Evet, ben bayağı bir zırh buldum. Bir de kılıç
Nerede?
Yatak da var la burada.
depomda. Şu anki depomda.
Aa, burada şey de varmış. Simya seti. Nether'a gitme sebeplerimizden birisi de buydu.
Elmas.
Aa gelin bir tane Walker buldum.
Ana.
30'luk.
İşte ona ben saldırdım.
Oha yattı. Bu köpek gibi vuruyor la bu kılıç. Aa okçu. Lan.
O pasta var beyler. Pasta buldum.
Hasta ona sakın şey yapmayın. <laughs> Onu yeriz beraber.
Beraber.
Ha.
Evet. Geçen sefer geldiğimizden daha az Walker'la karşılaştık. Hatta hiç yok yani bu sefer.
Surlarda var hep. Bende bir zehir etkisi gibi bir şey var. Sonsuza kadar sürüyor herhalde. Hala duruyor.
Şey,
Oha. Aşağıya düştüm hacı, o değil de.
bir balık resmi olabilir mi o senin dediğin?
Yok. Kalp.
Cenk aşağıda creeper falan var, tek başıma ne yapacağım?
O benim durum daha kötü şu an. İki Walker tarafından sıkıştırıldım.
Patladım.
Ne kadar aşağıdasın?
Ne ikisi lan? Ben 3-4 tane.
Neredesin sen ya?
En aşağıdayım, aşağı düştüm.
Şu kalenin de mi şeyindesin?
Nasıl becerdin?
Ha.
Gel hemen.
Kaçmaya çalışıyorum şimdi. Suya düştüm. Ama ölmekten kurtuldum en azından.
Evet, burada yaşayamayız bence de, çok karmaşık. Ahmet. Ahmet dalıyorlar sana.
Cenk TP'lesene beni yanına.
Bir dakika. Ahmet'e can basayım. Ahmet korudu beni, hemen TP'liyim. TP.
Ya da
Ahmet geliyor arkada. Emre Aile. Çektim.
Hı.
Lan. Lan artık yapacağım diye.
arkanızda lan okçu, arkanızda heo.
Aha.
Nerede lan? Oha köpek gibi vurdu lan.
Zehir çaktım.
Aa, ben de Darkness Essence.
Ben kendi adamı, şu adama zırh can bastım ya. Emre. Çaktım.
Aşağı Cenk, aşağı aşağı. Yattı yattı yattı.
Ya beni çekin, beni çekin.
Oha, yardım.
Kaçın kaç.
Yardım.
Kaçın lan, ben yokum orada.
Şu anda 5-6 kişi beni sıkıştırdılar. Emre gördü.
Aha asıl ben. Yattı vallahi. Cenk TP'le çabuk yanına.
Ha ben oradayım.
İsmini görebiliyorum.
Senin olduğun yerin daha kötü bir yerindeyim. Yardım edin.
Bekle, ismini görebiliyorum. Bekle, yaklaşıyorum. Gel, geldim. Öldü.
Dayanabildiğim kadar dayanacağım ona. Helal Ahmet.
Can.
Oo. Evet.
Biz 3 kişiyiz kardeş. Aa, aa kör oldum.
Cenk çabuk gel, can bas Cenk. Onu ben alayım.
Aa, Cenk beni bir yere attı. Bu adam bir mağara gibi bir yerin içine.
Nereye attı?
Ha, ben de aynı buraya düştüm işte.
Biz de mağaradayız.
Bir dakika, ben mağarayı keşfedene kadar.
Bayağı garip bir mağara.
Karanlık bir mağara.
Yani aydınlık mağara olacak değil ya. Aa, Ahmet senin ismini gördüm ben.
Oğlum beni çekecek mi Cenk? Beni çek Cenk.
Tamam, çekiyorum.
Çekme. Çekme çekme çekme. Çektiğin zaman.
Benim canım, aa, bir canım kaldı, bir canım kaldı.
Mal Cenk de yanımızdaymış. Ben hiçbir şey göremiyorum. Yemek ye, yemek ye, yemek yemek.
Yemek yedim, doluyor canım. Tamam.
Hı.
Oh.
Evet, Darkness çıktı, karanlık.
Aa Cenk.
Ha Ahmet.
Meşalesi olan yok mu lan?
Şey mi? Almadım. O ne? Mızrakçı mıydı?
Hayır şey. Büyücü. Aa, aşağısı aydınlık.
He. Hadi.
Creeper falan var lan burada, iskelet.
Çünkü o direkt mağaraya böyle.
O patladı.
Evet, şu cam basan adam cam basıyor şeye.
Lava düşmeyin ha.
Şu cam basan adamı öldürün.
He.
Bundan ne çıkıyor? Hiçbir şey çıkmadı. Hoş.
Bakayım Cenk karşıma geçer misin?
Karşındayım. Oo. Elektrik esans da çıkmış, çok güzel. Eksik olan bende oydu. Çok güzel oldu bu. Hadi. Emre gidelim.
Bir dakika. Dur, bende de esanslar var. Neredesin?
At at, önüne at, ben alırım.
Atıyorum.
Elektrik varsa çok iyi.
Elektrik yok.
Hadi gidelim.
Yeni yerler keşfedelim.
Burayı aldık mı şimdi?
Kale tam şey fethedilmedi ki, hadi.
Aa, fethedilmedi mi?
Daha üst taraflar var, gel.
Ben göremiyordum. Hiçbir yere gidemiyorum.
Emre nerede? Emre seni takip ediyor da Ahmet kayıp.
Aa, buz. Cenk öleceğim. Cenk bir çukura düştüm. Ha tamam. Yırttım.
Öleceğim diyorsun, canın gitmemiş ki.
Şey lan demin şeye girdim. Bir suya girdim. Yukarısı buz. Çıktığım yeri bulamadım.
Ha.
Dedim GGVP. Aynen hatta şurası galiba. Aa, burası galiba.
Hadi gençler. Daha surlarını yıkacağız buranın.
TNT olsaydı burayı patlatırdık.
Var 64 tane ama.
Yani
Ya eski yerde.
Ta eski yerde. Yanıma almadım. Ha, başka bir ev.
bir sürü ev var la.
İçinde her şey yemek var böyle, bir sürü yemekler var.
Aynen la bu evde hep yemek var. O tabanca, ok, yanan ok buldum. Ateşli ok daha doğrusu.
Tabancanın mermisini bulmamız lazım ya.
Ama mermiyi nereden bulacağımızı bilmiyorum.
Tabanca çok etkili bir silah. 7-8 bin de damage vuruyor. Vuruyor.
Emre ben buraya geldim. Sömürdüm.
Aa, elmas kılıç, diamond, bilmem ne bir kılıç buldum. Iron spear, zincir kask.
Dışarıda da Walker bekliyormuş.
Evet.
Kör etti lan bu.
Evet, bu gayet güzel. Keskinlik, eklem bacakların kıyameti.
Ahmet ölüyorum, yardım edin.
Nerede?
Adama can basıp duruyormuşum. Allah belanı.
Neredesin?
Okçu mu vuruyor ki bana?
Evet.
Ölmezsin değil mi? Ölüyor musun, ölmüyor musun?
Kurtuldum, kurtuldum da.
Kırmızı yünleri toplasak mı ya?
Hı?
Yerdeki mi?
He.
Topla topla, kırmızı yünden zırh falan da yapılıyor.
Ama şey değil. Dayanıklı değil. Sadece şekil.
Yine yatak falan da yaparız en azından.
Kıyafet gibi.
He.
Ahmet herhalde bu eve bakmışsın. Sandıktaki. Ha, bakmışsın kesin.
O şerefsiz seni.
Her şeyi çökelim de öyle gidelim.
Hep gittiğimiz yere gidiyoruz ya burada.
Nereye gidelim?
Cenk şu tepeye çıkmamız lazım.
Tepede yer varmış. Tepede yer varmış. İyi gördün Emre.
Oraya nasıl çıkacağız?
Tepede yer varmış derken tepede nerede yer var ya?
Dağın tam üstünde bir tane daha yer var. Benim büyücünün yerindeki yer gibi.
Ha. Dur bekle. Benim de çıkmam lazım oraya o zaman.
Sandık varsa direkt almayın da. Ben de göstereyim.
Tamam, ben video senin çekin için almayacağım. Bakacağım sadece.
Altıma koya koya çıkacaktım da.
Yani sen de hemen alma da biz de bakalım. Merak ediyoruz yani.
Yani öyle sizi de bekleyeceğim ben. Oo, kaktüs zırh falan bir sürü şey var özellikle. Demir zırh.
Yanına çekeceksin mi ya?
Bir tane mağara var. Mağara yukarı doğru çıkıyor böyle. Bir sürü sandık falan var. Aynen ana. Bu mağaradan işte oraya çıkılıyor. Mağaranın içinden oraya çıkılıyorsun.
Ben yanlış yerden gidiyorum o zaman ya.
Sen tırmanıyor musun?
Hmm.
Ben en üstteki eve çıkacağım şimdi. En üstteki tamam.
TP ile beni.
Cenk beni de bir TP at ya.
Tam en üstte çıkartayım. Kırmızı bir tane şey çanta büyük boy.
Tamam. Ender gözü. Ve ışık verdi etrafa, geldi mi?
Ben çıktım ya. Gerek kalmadı.
Çekeyim mi Ahmet?
Yok. O şey.
Beni çekmen iyi oldu. Almadınız değil mi? Ben de bakacağım.
Bir şey yok ki. Cenk hepsini almış.
Bir şey yok ya, hiçbir şey yok. Bir Ender gözü falan vardı. Baksana burası ışık veriyor, gördün mü?
Nasıl?
Ha. Böyle bir yer daha önce görmüştüm.
Evet. Büyük ihtimal Creative'de oynarken. Hadi burayı fethettik. Bu ışık fethettiğimizin sembolü.
Bir bayrak falan olsaydı böyle asardık.
Şey tek gitte var.
Aşağı atlayabilir miyiz suya?
Suya atlayabilir miyiz? Suya atlayamayız.
Yok. İnmesi daha zorla var ya.
İnmesi zor mu?
Ben aşağıdayım lan.
Ben kaza kaza iniyorum.
Direkt orada yol var ya.
Ender gözü OP.
Ender gözün, ha Ender incisi. Ender gözü yapıyor mu aynı etkiyi?
İncisi pardon, incisi.
Ha bu göz. Aa. Beyler End'i bulalım bu ara, tamam mı?
Ha, bir de End vardı.
End ne la?
The End var. Oyunun sonu.
Güzel.
Yani sonu derken?
Yani en son bir ejderha var. Büyük boss. Onu öldürmemiz gerekiyor.
Ölüyor mu?
Evet. Ama ya uçuyor. Zor.
Çok zor.
Ah şey. Walker.
Normal zombi lan, ne Walker'ı.
Tamam. Walker ne şey neydi o film Cenk? Cenk, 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 Cenk. The Walking Dead. Ondan alışmışım Walker.
Zombi.
Onlar da harbi abartmış ama Walker diyorlar, havalı havalı zombi amına.
Walker daha şekil abi.
<coughs> İyi de zombi zaten İngilizce değil mi? Zambi diye.
Ha.
Evet o aylak yani şeyi Türkçesi.
Walker.
Aylak mıydı yani? Çeviriye göre ise aylak.
Çevirdi ayla, her yerde değişik yürüyen demek.
Walker yürüyücü değil mi?
Yürüyen ayla.
Cenk başka bir yere gidek ya.
Nereye basalım?
Evet. Haritada
Buradan bir çıkalım ama çok karışık burası.
evet.
Tamam ben dışarıdayım. O bizim ilk oldu. Onun satayım. İlk yerde. Creeper falan var.
Benim TP ile Cenk.
Şey Cenk şey diyordum. Ha, Creeper patladı.
Hı.
Cenk TP.
Ha, videoyu durdurup devam edebiliyoruz değil mi?
Hayır.
Ha, şey biz mekan bulalım.
Cenk.
Videoya tekrar başlayalım o zaman.
Tamam, yeni bir bölüm olarak kaydederim onu. Emre'yi çekeyim de sussun.
Olur olur. Yeni bölüm olarak da kaydedelim.
Emre kaydı. Evet, bir dahaki bölümde, yani bir dahaki bölüm derken bir dahaki yerde devam ederiz.
İyice araştıralım. Bir de
Oraya şey yazar bak, bu dördüncü bölüm part 1, dördüncü bölüm part 2 yazarsın.
aynen. Aynen aynen.
O şekil.
Kapattım. Çukka.